Merhabalar gençler. Bugün 8. sınıf ünitemizden devam ediyoruz. Kimyasal tepkimelerden soru çözeceğiz. Kullandığımız kaynağı zaten biliyorsunuz. Kaynaklarınızı açıp takip edebilirsiniz. Test 8'deyiz kimyasal tepkimelerin. Ve birinci sorumuzda bize demiş ki A artı B tepkimeye giriyor, C maddesi oluşuyor. Bu denklemi vermiş bize. Bu denklemin kimyasal bir tepkimeye ait olduğunu kanıtlamak isteyen Çağlayan denklem ile ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor demiş. Buna göre Çağlayan yukarıdaki bilgilerden hangisi ya da hangilerini kullanmalıdır diye bize sormuş. Şimdi birincisinde C maddesi A ve B maddelerinin taneciklerini içermektedir demiş. O zaman bakın C maddesi eğer, şöyle büyütelim tabii sorumuzu. C maddesi eğer A ve B'nin taneciklerini kullanıyorsa, örneğin biz şunu örnek verebilir miyiz? H2 ile O2 tepkimeye girip arkadaşlar H2O'yu oluşturuyor. Bakın hidrojen, oksijen. Burada da hidrojen, oksijen var. O halde olabilir. C maddesi A ve B maddelerinin kimyasal özelliklerinden farklı özelliklere sahiptir demiş. O zaman bu kimyasal tepkimedir. Doğrudur. Diğerine bakıyoruz. C maddesi oluşurken ortama ısı açığa çıkmaktadır. Hal değişimi olabilir arkadaşlar. İlla ki şey olmak zorunda değil. Kimyasal tepkime olmak zorunda değil. Cevabımız Bolu olarak geliyor karşımıza. Devam ediyoruz diğer sorumuza. Yukarıda madde atomlarının sembollerle gösterildiği tepkime verilmektedir demiş. Buna göre verilen tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diyor bize. Bir bakalım. Üçgen ve kırmızı top atomları arasında kimyasal bağ oluşmuştur. Kimyasal bağ oluştuğunu nereden bilebilirim arkadaşlar ben? Bakınız burada iki tane farklı elementim vardı. Burada ise bambaşka bir bileşiğim oluştu. Bileşik olduğunu nereden biliyorum? İki tane farklı elementin bir araya gelmesinden biliyorum. O yüzden doğrudur. Kırmızı top atomları arasındaki bağlar kırılmıştır demiş. Doğru söylemiş arkadaşlar. Bunların arasındaki bağları kırıyorum ki yeni bir bileşik oluşturabileyim. Oluşan madde üçgen ve kırmızı top atomların bulundurmaktadır. Doğru. Bakın oluşan maddem burası. Oluşan madde, girenler de burası. Her ikisini de barındırıyor. Maddesi, üçgen, oluşan madde üçgen ve kırmızı top atomlarının fiziksel ve kimyasal özelliklerini taşımaktadır. Alakası yok. Fiziksel ve kimyasal özelliklerini taşımak zorunda değil. Bambaşka bir madde. Çünkü Denizli olarak söyleyebiliyoruz cevabımızı. Yukarıdaki grafiklerde bir tepkimedeki maddelerin kaptaki kütlelerinin tepkime başlamadan önceki ve tepkime tamamlandıktan sonraki miktarları verilmiştir demiş. Bakın Yazalım, hemen yazalım. Bakın başlangıçta K ve L maddesi var. M maddesinden hiç yok. Demek ki M maddesi ürünlerde. Başlangıç dedim şuraya. Şuraya da sonuç dedim arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdi bakıyorum. Hatta şöyle yapalım. Şöyle. Başlangıç, değişim ve sonuç diyeyim arkadaşlar. Ben biraz da şunu karıştırayım. Şuraya, ay pardon, şöyle. Başlangıç, değişim ve sonuç dedim. Baş harflerini yazdım. Başlangıçta K maddemden 50 gram vardı. Daha sonra L maddemden 28 gram, M'den hiç yok. Sonrasında arkadaşlar hemen bakıyorum. Sonra kalandan 32 gram K'dan kalmış. L tamamen bitmiş. M'den ise ne kadar oluşmuştur diye bize soruyor galiba. Evet. Onu vermemiş bize. Bir bakalım, buna göre grafiklerde verilen bilgilerden yararlanılarak seçeneklerdeki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Başlangıçta 78 gram madde bulunmaktadır. Hemen bakın 50 ile 28'i şurada bir toplayayım. 50 artı 28'den ne oldu arkadaşlar? 78. Burası başlangıç gramı. Bu doğru. Tepkime sonunda K ve M maddeleri bulunmaktadır. Doğru. L tamamen bitmiş. K ve M'den bulunuyor. Bu da doğru. Tepkime sonucunda 78 gram M maddesi oluşmuştur demiş. 78 gram M maddesi oluşamaz arkadaşlar. Çünkü tepkime başlangıcıyla tepkime sonunda, yani K artı L başlangıçtı. K artı M de sonuçtu. Burası 78 ise şurası da 78 olmak zorunda. Biz şunu biliyoruz. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle her zaman korunurdu arkadaşlar. K'dan 32 kalmış. 32, şurası da M. Şu eşitliği çözmek istersem M'yi tek başına bırakırsam 78 eksi 32'den arkadaşlar kaç bulurum burayı? 6, 7'den 3 çıktı. 5, 56 gram olarak bulabilirim. Tamam mıdır? O zaman 56 gram madde oluşmaktadır demiş. Ceyhan olarak çıkıyor. Bakalım M'nin yapısında K ve L'nin tanecikleri bulunmaktadır. Tabii ki K ve L toplanıp M'yi oluşturduğu için onlar bulunmaktadır diyebiliriz. D de doğru. Ceyhan yanlış olmuş oluyor. Dördüncü sorumuza bakıyoruz hemen. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili seçeneklerdeki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Bir bakalım. İki tane hidrojen atomunun bir tane oksijen atomu ile yanması sonucunda. Bakın. İki tane hidrojen atomunun bir tane oksijen atomu ile yanması sonucunda bir molekül saf su oluşur. Şu oluşuyor. Bu tepkime için 2 gram hidrojen, 16 gram oksijen kullanıldığında 18 gram su oluşmaktadır demiş. Tamam mıdır? Hemen bakıyoruz. Hidrojen ve oksijenin tepkimenin girenler bölümünde bulunmaktadır. Doğrudur. Tepkime yalnızca su ürün olarak oluşmaktadır. Tepkimede yalnızca su ürün olarak oluşmaktadır. Bu da doğru. Hidrojen ve oksijenin kütleleri zamanla artmaktadır demiş. Hidrojen ve oksijenin kütlesi zamanla artmaz. Bunlar harcanacak. Bakın bu taraf, şu kısım harcanır.
Bu kısım ise oluşur arkadaşlar. Girenleri harcayayım ki ürün oluşturabileyim. O yüzden cevabım Ceyhan olarak geliyor. Tepkimede toplam kütle sabit kalmaktadır. O her zaman geçerli. Bakın burası 18'di. Burası da 18 oldu. O yüzden bu da doğru olacak. Şimdi 5 ve 6. sorular aşağıda verilen bilgilerden yararlanılarak cevaplayınız demiş. Bir bakalım. Bize deney 1'de demiş ki 60 gram demir tozu ile 60 gram, bakın 60 gram, şöyle 60 gram demirim var. 60 gram da nikelim var. Karıştırdığında nikel demir toz karışımı elde ediliyor. Karışım ısıtıldığında maddeler eriyik hale geliyor. Eriyik hale gelmesi demek sıvı hale geçmesi demek arkadaşlar. Toplam kütle değişmiyor. Toplam kütlem ne kadar? 60-60 olduğu için 120 gram toplam kütlem var. Toplam kütle. Devam ediyorum. Demir ve nikel tozları ayrı ayrı mıknatıs tarafından çekiliyor. Eritilip karıştırılan demir ve nikel karışımında mıknatıs tarafından çekildiği görülüyor demiş. Fiziksel özelliklerini yansıttığını söylemiş bize. Devam edelim. Deney 2'de demiş ki 70 gram demir tozu ile 60 gram oksijen uygun ortam şartlarında karıştırıldığında 130 gram demir oksit bileşiği oluşuyor demiş. Demir oksit diye bir bileşiğimiz olmaz ama neyse biz öyle söyleyelim. 70 artı 60 ile demirle oksijen karıştırılıyormuş arkadaşlar. Demir oksit bileşiği oluşuyormuş şöyle. Buradan 130 grammış bu da. Demir tozu mıknatısla çekilirken demir oksit katısının mıknatısla çekilmediği görülüyor. Tamam peki. Hemen devam edelim. Yapılan gözlemlerden yararlanarak seçeneklerdeki yorumlardan hangisi söylenemez demiş. Karışımların oluşumu sırasında maddeler kendi kimyasal özelliklerini kaybetmez demiş. Karışımların oluşumu sırasında. Bakın demir ve nikel bir karışımdı. Bu bir karışım. Karışımların oluşumu sırasında kendilerinin hala bakın mıknatısla çekebiliyordum her ikisini de ayrı ayrı. Sonra oluşan karışımı yine mıknatısla çekebiliyorum. O halde bu bir karışım. Karışımlar, o zaman şunu söyleyebilir miyim? Karışımların oluşumu sırasında maddeler kendi kimyasal özelliklerini kaybetmezler. Doğrudur. Bileşik oluşumu sırasında toplam kütle korunur. Bakın hemen önceye döndüm. 70'e 60, 130 korunur. Bileşik oluşumu sırasında maddeler kendi kimyasal özelliklerini kaybederler. Bakın onu da nereden çıkarıyorum? Demir tozu mıknatısla çekilirken demir oksit mıknatısla çekilmediği görülüyor. Doğrudur. Maddelerin ısıtılması sonucunda her zaman kimyasal değişim gerçekleşir. Alakası yok. Kimyasal değişim gerçekleşse ben bunları mıknatısla geri çekemem. Ama hala demir ve nikeli mıknatısla çekebiliyorum. O yüzden cevabım Denizli oldu.
Altıncı sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Deneylerde yapılan gözlemler sonucunda yukarıdaki ifadelerden hangilerine ulaşılabilir demiş. Karışım oluşumu fiziksel değişime örnektir demiş. Karışım oluşumu fiziksel değişime örnektir. Doğru olabilir. Evet. Bileşik oluşumu kimyasal değişime örnektir. Zaten öyle. Bileşik ve karışım oluşumu sırasında toplam kütle korunur. Bunu nereden biliyorum arkadaşlar? Hemen şöyle 3 önceye bir döneyim. 60'a 60 karıştı 120 gramdı. Bakın 120 gram. Burada ise 60'a 70 karıştı arkadaşlar. 130 gram. Toplam kütle her zaman ne yapıyor? Korunuyor. Her üçü de doğru olacak. Cevabım Denizli olarak karşıma geliyor. Evet gençler, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.